Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizler...
Bugün sizlerle hem Hacı Yatmazlardan açacağız. Yine bakalım değişik neler çıkacak. Bir de değişik bir şey deneyeceğiz.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar parmakları 5 tane takılıyor ama içinden 5 tane çıkmıyor.
Ablacığım baştan bir anlat arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bir banyo sabunu. Bu banyo sabununu ilk önce ben normal banyo sabunu sanmıştım.
Evet.
Ondan sonra yanlarına okumak için baktığımda yanlarında bunları gördüm. Arkadaşlar bu
Ve parmaklarımıza takıyoruz.
Topi. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bunu şimdi bir tane suya atacağız. Burada suyumuzu hazırladık biz. O suya atacağız.
Bu Kids banyo topu arkadaşlar.
Evet.
Bunu suya atacağız. Bakalım bu suda eriyecek. Aslında bunu banyo küvetine atıyorlar ama bizim öyle bir imkanımız olmadığı için bunu da size gösteremeyeceğimiz için burada şimdi bir borcamın içerisine atacağız. Sonra içinden çıkan oyuncağa bakacağız. İçinden bakalım şu karakterlerden hangisi çıkacak. Hadi bakalım hepsini sırayla deneyeceğiz. Bir de şurada Megamix Haribo paketimiz var.
Anne.
Onun içinden çıkacakları da merak ediyoruz.
Bir de arkadaşlar böyle bir normal ojemiz var. Bu ojemiz
Evet, onu da Berra'ya süreceğiz.
Normal değil.
Hadi bakalım.
bana. Arkadaşlar bence ilk önce bunu deneyelim. Çünkü bunun şey yapması çok uzun sürer bence.
Evet, onun erimesi uzun sürebilir. Onu bir deneyelim. Hadi bakalım.
Ama ilk önce poşetini çıkarmamız lazım.
Şöyle.
Anne.
Tamam.
O poşeti sarmalı.
Suyumuzu şöyle önümüze alalım.
Arkadaşlar benim sakin ol.
Dur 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 dur.
Dur ablacığım öyle dökülür mü?
Oy çok güzel kokuyor.
O çok güzel
Evet
Kiraz kokuyor
kokuyor.
arkadaşlar.
bu.
Kiraz mı kokulu?
Siz de keşke kokusunu alabilseniz. Ablacığım dur ben kontrol bir şekilde.
<laughs> Bakalım.
Bir şey getirsem makas verelim bak.
Biz bir deneyelim.
Orada yok ablacığım.
Sonra arkadaşlar da dener olmazsa.
Evet arkadaşlar bence güzeldir.
Bakalım. Eğer güzelse sonrasında bir daha alabiliriz.
Anne gel. Bekle ablacığım.
Volkan Kocaoğlu.
Ay. Anne ben bunu açamadım.
Bir telefonumuz geldi arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bunu bırakacağız.
Evet, şimdi kızlar topu attı.
1, 2.
Bu da ne böyle? Anne bu taşmaz falan değil mi?
Berra. <laughs> Taşıyacak.
Döndü bu. Taşacak.
Berra'cığım bunun içine girebilirsiniz şimdi. <laughs>
<laughs> Anne bu taşacak.
Anne taşıyor.
Aa!
<laughs>
<laughs> Taşıyor.
Anne.
Leğen getirin. Taşıyor. <laughs>
Hayır. Hayır.
Allah. <laughs> Beril koş.
Benim yerime giriyor.
Beril.
Hayır.
Tabii arkadaşlar biz bunu böyle olabileceğini düşünemedik.
Evet. Ay. Anne şöyle tutun.
<laughs> Beril balkondan koş getir.
Anne.
Aa! <laughs> Aferin kızıma.
Anne.
<laughs> Dur, dur.
İçine koy.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Anne.
Şunu şöyle koymayı başarabilirsem.
Ay. Geliyor.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım.
Anne telefonuma gel.
<laughs>
Anne.
Aa. Biri belki.
Bu ne be?
Evet, biz buraları temizleyip geliyoruz arkadaşlar. Taşıyor, taşmaya devam ediyor.
Arkadaşlar size son durumunu göstermek istedim. Şöyle bir kovaya koyduk şimdi. Şuralar pembeleşmeye başladı ve hala akıyor.
Dur.
Beril yapma.
Dur abla dur.
Beril dur, yapma yapma.
Aa bak şurada. Aa bak battı.
Makas temizle. <laughs>
Evet arkadaşlar. Vallahi az önce her yer köpük oldu.
Arkadaşlar bu arada tek tek buna bir şey olmadı, bana da bir şey oldu.
Arkadaşlar masaya dağıldı bu arada. Yanlışlıkla Beril'in koluna da geldi.
Evet, Beril de köpük oldu. <laughs> Şimdi bu tamamen <laughs> bizim gibi
Ay.
Anne bence eridi, ben ona elimi
hata yapmayın. Tamamen çözülene kadar, tamam mı? Eriyene kadar. Ellerini yıkadın mı? İyi, tamam. Hadi.
erimişti ama şu kadar kaldı. Şöyle bir şey.
Tamam. Biraz daha erisin o. O zamana kadar biz ne yapalım? Biz de Hello Kitty ve
Hadi yapma.
Ama ya ilk şunu açalım.
Pony Hacı Yatmazları. Ha, onu mu açalım?
Evet.
Evet.
Bence onu en son açalım ya. Onu sonra dökeriz. Şunları açın.
İlk bunu açalım.
Ojeyi en son süreriz ya.
Her şey en son.
Çünkü sonrasında Berra bir şey yapamayacak.
Şekerimizi yemiyoruz. Onu tekrardan söyleyelim.
Şekerimizi yemiyoruz. Söylüyorum.
Şimdi ben açayım mı?
Tamam. Tamam. Gözün kapat.
Kapattım.
Evet, hadi bakalım.
Lütfen hiçbir şey söylemeyin, tamam mı?
Söylemiyoruz. Hadi bakalım.
Açamadım. Aa, açamadım.
Hadi bakalım. İnşallah olmayanlardan.
Dur şuradan da aç. Hadi.
Evet.
Çok istedim.
Olmayanlardan. Bakayım.
Çok güzel arkadaş.
Aa, mor çıkar inşallah demiştim.
Anne senin istedim.
Başka bir şey mi deseydim ya? <laughs> Bunu istemiştim. Tam bunu söyledim Berra.
Anne.
Arkadaşlar annem tam da bunu söylemişti ve bu çıktı.
Evet.
Anne. Ne?
En çok moru sevdiğim için ben.
Oo!
Aa, çok tatlı. Getir şuraya koy. Koy şuraya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de size yeni yeni Hello Kitty ve Pony Hacı Yatmazları açmaya devam edelim.
Bu adı neymiş biliyor musun? Blue Raspberry.
Blue Raspberry.
Anne abla ben İngilizce okuyamıyorum.
Çok güzel. Çok. Ay, şu duruma bakar mısınız? Ben şimdi bir şey yapacağım. Merak ediyorum.
Fruity.
Bir elime eldiven geçireceğim arkadaşlar.
Anne al şu.
Şöyle bir.
Çok güzel.
Anne. Anne beni yamyamla yamyamla bak.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de
Yamyamla.
Bir dakika.
Yamyamla.
Eline tutma istersen, bilmiyorum.
Tamam, tek elimle tutabilirim. Başaracağım. Evet arkadaşlar. Aha!
Çıkmış mı?
<laughs> Evet.
Ne?
<laughs> Sürpriz geliyor, geliyor.
Hadi Elsa.
Geliyor. <laughs> Bu ne?
Gel.
Geyik çıktı.
Çok tatlı.
<laughs> Evet, geyik çıktı.
Tatlı.
Bakın arkadaşlar. Şansımıza geyik çıktı.
Anne şunun içine koy gel.
Güzelmiş. Evet, bunu yıkayacağız. <laughs> Bunu şöyle. Ya da bunun içine de alabilirim. Ama şey yok, eldivenler çok kirlendi. Hadi onun içine alalım. Sonra bütün pisliklerimizi yaptıktan sonra <laughs> ben eldivenlerimi çıkartacağım.
Arkadaşlar bunu çok beğendim. Ama işte bakayım. Ay.
Evet. Beynimizi kenara alalım. Ve
Sıra bunda.
ay tak.
Evet.
Arabaları açalım.
Kız. Ay ben de bunun içinde ne var diyorum. Kız ilk önce bir dökelim. Dur bir gösterelim beni. Dur. Mega paketimiz.
Paketi açtık.
Ay içinden bunlar çıktı.
<laughs> Bakalım neler çıktı, neler neler neler.
Ben bunu yiyeceğim.
Oo. Neymiş o?
Senin dişleri.
Göster bakayım. O ne? Beril bakayım ona.
Bek. Anne
Ama çok
Hangisi?
bak burada hepsi.
güzel tadı.
Anne şu ankilerin hepsi burada.
Ha, bu şey meyveli. Oo, bayağı bir mega paketmiş bu. Bu Star Mix.
Evet anne.
25 tane var.
Bunu severim ben.
Anne şundan var hep.
Bu da Star Mix. Bunların hepsini severim.
Anne bak.
Çok güzel.
Evet.
Burada hepsi var.
Orada hepsi mi var? Evet, bu çeşitlerden varmış. Bunların hepsi. Dişler var. Diş.
Anne çok güzel içim.
Ya. Hepsi çok güzel.
Al dene.
Hadi ver bakalım bir tane vereyim. Nam nam nam. O hangisi Beril?
Bu.
Fruit mix bu.
Arkadaşlar bu güzelmiş.
Çok güzel.
Beğendim.
Bana en son şeyde çıkmıştı arkadaşlar bu. Bir tane kutu açmıştım. Onun çıkmıştı.
O epeyce de varmış. Baksana bunların hepsi aynı.
Anne 25 tane.
25 tane.
Bak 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 bak. Hepsini de biliyorlar ya.
Burada yazıyor.
Bu ne? Bu da aynısı.
Şurada.
Bakın nerede yazıyor?
Ananas da var.
25 tane. Bu Megamix paketmiş.
Hı hı.
Ananas çok güzel.
Şöyle ayıralım bakalım. Solucanlar. Küçük solucanlar herhalde bunlar.
Hı hı.
Solucandan kaç tane var? Solucan. Solucan.
Solucan.
Bu Star Mix'ler.
Solucan.
Gruplara ayıralım. Şöyle. Dişler. Kolalar.
Altın ayıcıklar. En çok tropiklerden varmış. En çok sevdiğimizden.
Tamam.
Ve dişler. Bakayım. Berra şöyle kenara doğru toparla. Şöyle toparla. Ortaya doğru şöyle aldığımızda.
Ben bir tane daha yemek hakkım var mı ya?
Var mı ya? Hadi ye bakalım ya.
Var var. Bu tekli yok, bu tek renk değilmiş. Tek rengi de var anne bunun.
Ekran.
Evet.
Ama küçücük ya. Haksızlık değil mi ya arkadaşlar?
Haksızlık değil mi ya arkadaş?
Ya arkadaşlar minik ya olur mu ya?
<laughs> Evet.
Minik olur mu ya?
Son olarak ojemizi de açalım. Ondan
Ay şunu açsana.
sonra da videomuzu burada bitirelim.
Nam nam nam.
Oy bu ne?
Her yeri köpük ve jelibon yaptıktan sonra bakayım nasıl çıktı.
Böyle çıktı anne. Anne bak bir göstersene.
Bakayım nasıl çıktı.
Kemik gibi çıktı.
<laughs> Evet.
Gibi.
Ojemizi de açalım istersen. Evet.
Ama arkadaşlar içindeki pembe değil. Öyle şeffaf bir renk.
Evet. Berra çok istedi öyle bir renk kullanmayı. Biz de öyle bir oje aldık.
Şimdi.
Evet. Bunu sonra süreriz istersen tırnaklarımıza. Şimdi bir şeyler yediğin için sürmeyelim.
Evet doğru bir şeyler.
Tamam, o zaman burada bugünkü videomuzda bitirirken like atmayı, kanalımıza abone
Yapmayı, kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
olmayı.
ters
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşça
Hoşça
Hoşçakalın.
kalın.
kalın.